Planda bir sorun olmamalı. Her şey yolunda gitmeli. Böylece Pari buradan aşağı düşer. Geçmiş olsun.
Hey! Terasın kapısını kim açtı? Belki biri tam kapatmamıştır. Rüzgardan açılmış olmalı.
Dalcit? Neler oluyor? Sorun ne? Niye bağırıyordun sen? Sanki canın yanmış gibiydi ve ayrıca yanında başka biri var gibi hissettim.
Hayır anne, kimse yok. Sadece kendi kendime konuştum.
Kendi kendine mi?
Şey anne, aslında bir fare girmiş. Onu kovalıyordum.
Fare mi?
Evet, o yüzden ortalık dağıldı.
Fare? Dolaylı olarak bana fare mi diyor?
Üzgünüm anne. Lütfen endişelenme. Ben iyiyim. Fare de gitti. Anne sen git. Ben ellerimi yıkayayım.
Galiba ilaçlama yapmalıyız.
Peki.
Üzgünüm.
Fare.
Bu ne saçmalık Rakeş? Sen anlamıyor musun? Senin için bu riski aldım ben.
Ne riski? Benim için ne risk aldın ki?
Bak, eğer annem beni seninle görürse...
Teyze, sen hiç Neeti'yi gördün mü? Ortada görünmüyor.
Canım, onu ben de bir süredir hiç görmedim. Ne oldu acaba?
Bayağıdır görünmüyor. Nereye gitti bilmiyorum.
Endişelenme canım. Buralardadır, gelir şimdi.
Teyze ama uzun zaman oldu.
Canım, boş yere endişelenme. Burası artık onun da evi sayılır. Şimdi köşe bucak evi keşfediyordur. O kadar.
Burada da yok. Onu Gurinder de bulamadı. Nereye gitti ki?
Ondan gül getirmesini rica etmiştim. Törende gül kullanmamız lazım.
Amcam arıyor. Teyze seni arıyordur.
Daha az önce görüştük. Sen konuş. Aç hadi.
Alo? Amca sesin kesiliyor. Dışarı çıkayım bir dakika.
Ha? Ne oldu?
Kapandı. Dışarı çıkayım. Komiser mesaj atmış.
Ne oldu?
Temizle.
Dur bir bakalım. Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Teyze, telefon açılmıyor. Komiserin mesajını nasıl öğreneceğim şimdi?
Sen hiç endişelenme. Al hadi, bunu kullan.
Hayır amca, komiserin numarasını bilmiyorum. Soruşturmada vermişti ama aklımda değil.
Endişelenme Sancu, geri ararlar.
Nasıl arayacaklar? Telefon kapalı.
Sancu, şöyle yap. Bence karakolu ara. Telefona bakan kişi seni komisere bağlar.
Evet, doğru, ben ararım. Burası 55. bölgeydi, öyle değil mi?
Ne kadar sürecek? Hızlı sür. Sancu mesajı dinledi mi dinlemedi mi? Eğer dinlemiş olsaydı geri arardı. Açtı görünüyor. Demek ki sesli mesajı biri dinlemiş. Ama Sancu değil.
Amirim, neden Sancu'nun annesini yani Pari'nin kayınvalidesini aramıyorsunuz? O Sancu'ya haber verir.
Burada ne yapıyorsun?
Ben mi? Hiçbir şey teyze.
Öyle mi? Hiçbir şey mi? Bu da ne? Bu kaygan toz mu yoksa? Neden yere döktün? Biri üzerine basabilir. Tabii ya. Birinin düşmesini istiyorsun değil mi?
Ne zaman acil bir şey olsa telefonum hiçbir zaman çekmiyor.
Komiserim, hava kötü. Belki o yüzden çekmiyordur.
Telefonum çektiği zaman arabayı durduracağız. Eğer sizin telefonlarınızda şebeke varsa bana verin. Ben de Sancu'nun annesini arayacağım.
Teyze?
Evet.
Ne oldu? Endişelisin.
Hayır canım, endişeli değilim. Ben iyiyim. Sadece Dalcet biraz aklıma takıldı.
Peki o...
O benim oğlum. Onu ben doğurdum ama aramız normal bir anne oğul gibi değil. Bazen tartışırız, bazen güleriz, bazen sinirli, bazen normal. Anlayacağın aramız biraz garip.
Aynen teyze. Annem sana söylemiştir. Benim de babamın arası da aynı. Bazen soğuk, bazen iyi, bazen kötü. Yine de anlaşabiliyoruz. Ama onu arayarak doğruyu yaptın. İnan bana. Eğer annemle tartışsaydım hayatta gelemezdim.
Neden beni anlamıyorsun? Gitmelisin. Eğer annem beni senin yanında görürse ikimizin de işi biter.
Bak, buraya neden geldim, ne için geldim açıklamak zorunda değilim. Sen niye geldin? Bak ortalığı karıştırdım bile.
Bir dakika. Ne?
Anlamıyorum dedim.
Hayır hayır, ondan önce.
Onu iyi ki aradın demiştim. Annem ararsa dönerdim.
Ne oldu?
Tören için geldim. Şeli davet etti.
Canım, sen şöyle yap, gidip içeride otur. Çünkü annen bu töreni sizin için özellikle düzenledi. Gidip annenin yanında ol, hadi.
Peki teyze.
Niye saklanıyorsun? Bana cevap ver. Burada ne yapıyordun? Söyle. Alo?
Alo, Sancu'nun annesi değil mi?
Evet benim.
Ben komiser Tarancit. Lütfen Sancu'ya hemen ulaşın. Pari'yi Niti'den koruması gerekiyor. Neeti Pari'ye zarar verecek. Kanıtlarımız var. Niti'nin satın aldığı bıçakların fotoğrafları var. Şu anda adli tıpta. 9. katın kamera kayıtları şimdilik yok ama bende geri kalan bütün kanıtlar var. Lütfen Sancu'ya şunu söyleyin. Biz Niti'yi tutuklayana kadar bir şekilde Pari'yi korusun. Yakında orada olacağız. Daha hızlı sür.
Bunu niye yaptığını şimdi anlıyorum. Pari'yi öldürmek istiyorsun.
Bak Rakeş, buraya sana ve Niti'ye yardım etmeye geldim. Sen, ben ve Neeti bir takımız ve bir takım olarak hedefimize ulaşabiliriz. Neeti Sancu'yu istiyor, sen Pari'yi ve ben de bu evi. Anlıyor musun? Ve biz bir takım olduğumuzda bütün bunları elde edeceğiz. Ama aramızda kavga edersek ne Neeti Sancu'yu alır, ne sen Pari'yi, ne de ben bu evi. Şimdi bir takım olup birlikte çalışmamız senin çıkarına.
Tamam neyse. Annen sürekli bir yerlerden çıkıyor zaten. Eğer seni benimle görürse kesin bütün hikayeyi anlar. Çünkü beni burada gördüğü zaman zihninde şimşekler çakar ve her şeyi anlar. Belki de bütün bunlar Neeti'nin işidir. Neeti hiçbir şeyi unutmadı ki. Sadece numara yapıyor.
Evet, bu doğru. Annem çok akıllı.
Doğru söylüyorsun. Bana yalan söyledin.
Şarda, ne oldu? Neden böyle streslisin?
Ah, bir süredir beni rahatsız eden bir şeyler var. Sana bunu söylemek istemiyordum. Ama artık dayanamıyorum.
Lütfen söyle bana.
Bilge Ana beni aradı. Hayatının tehlikede olduğunu, öleceğini söyledi.
Şarda, kimin hayatı? Kimin hayatı tehlikede? Kim ölecek? Hey, kimden bahsediyorsun söylesene.
Orasını ben de bilmiyorum. Ben soramadan telefon kapandı. Onu geri aramayı denedim ama bir türlü bağlanmadı. Ah, o kadının hisleri doğru çıkıyor. Kesin kötü bir şey olacak.
Şarda, gelecekte ne olur ya da ne olmaz onu ancak Tanrı bilir. O medyum saçma sapan konuşmuş işte.
Zaten böyle diyeceğini biliyordum. Bak o kadın...
Tanrım, lütfen şu aptal kadının söylediklerini aklından çıkar Şarda. Şarda lütfen sakin ol. Hey Şarda.
Peder.
Aa, merhaba Bayan Şarda. Müstakbel gelininiz nerede acaba? Lütfen onu buraya çağırır mısınız? Bileğine bir ip bağlamam gerekiyor.
Koruma için ip mi? Peder, sen de mi bir şey olacağını düşünüyorsun? Yani Neeti'nin başı dertte mi?
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Sadece Pari Neeti'nin bileğini onu koruması için bir ip bağlamamı istedi.
Neeti nereye gitti? Aa, bir dakika.
Nereye?
Hemen döneceğim.
Ama nereye?
Dedim ya, hemen döneceğim.
Pari söyler misin?
Sen ne yapıyordun? Ben kör müyüm? Her şeyi görmezden mi gelmem gerekiyor? Neden bu kaygan tozu buraya döküyordun? Söyle bana. Ne yapmaya çalışıyordun? Cevap ver çabuk.
Teyze, beni yanlış anlıyorsun. Bu kaygan toz değil. Yani toz ama kaygan değil. Ben ve Pari çocukluğumuzdan beri oyun oynardık da. Ben de burada onun hazırlığını yapıyordum teyze.
Ne kadar çok yalan söylüyorsun. Senin cidden hiç utanman falan yok mu? Sana defalarca güvendim, defalarca inandım ama her seferinde beni haksız çıkardın.
Sen büyük bir yalancısın. Yalancı.
Neler diyorsun? Ben yalan söylemiyorum. Doğruyu söylüyorum. Bu toz kaygan değil ve kimsenin ayağı bundan kaymaz teyze.
Kimsenin ayağı kaymaz yani.
Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Ne sanıyorsun sen? Ben aptal mı görünüyorum? Hiçbir şey anlamıyor muyum yani? Beni hafife alma. Çok tecrübem var. Bunu bilerek yaptın. Pari'nin ayağını kaydırmak için bu tozu yere döktün. Karşında duruyorum. Tamam. Bunun kaydırmadığını söyledin değil mi? Peki madem. Hadi. O zaman buraya dök. Bana göster ve yanıldığımı kanıtla.
Teyze, sen boş yere bu kadar büyütüyorsun. Sanırım unuttun, ben ve Pari çocukluk arkadaşıyız. Birlikte yaşadık, birlikte büyüdük. Bütün köyde onu en çok ben desteklerim ve bugün bile herkes dostluğumuzu örnek gösterir.
Oh.
Ben Parim için canımı veririm. Emin ol.
Hayır. Pari için eskiden canını verirdin. Artık değil. Şimdi Pari'ye zarar vermek istiyorsun. Onu incitmek istiyorsun. Bugün bir şeyden emin oldum. Kimsenin sözüne güven olmaz. Sen Pari'nin canını almak istiyorsun. Şimdi benim önümde Pari'yi seviyormuş gibi davranma. Pari'yi seviyormuş gibi, onu koruyormuş gibi yapıyordun ama görüyorum ki bunların hepsi bir oyun.
Neeti! Neeti nereye gitti bilmiyorum. Neeti! İçeride misin? Neeti! Burada da yok. Ben bütün evi aradım. Nereye gidebilir ki? Hiçbir yerde yok. Belki terastadır. Oraya bakayım.
Bugün neden böyle hissediyorum anlayamadım.
Alo?
Komiser?
Neredesin? Kaç saattir arıyorum. Hatta mesaj bile attım.
Evet komiser, ben... Bir saniye. Aslında benim telefonum suya düşmüştü. Bu yüzden dinleyemedim. Telefonum komple gitti. Ne diyordunuz? Sizi dinliyorum.
Hiçbir şey duyamıyorum. Rüzgar çok şiddetli. Ne diyorsun?
Efendim ben de sizi duyamıyorum. Çok parazit var.
Ben oraya geliyorum. Pari'yi yanından ayırma. Hayatı tehlikede. Ona dikkat et.
Nasıl?
Sana diyorum ki karını sakın yanından ayırma. Onu yalnız bırakma. Hayatı tehlikede.
Pari'nin adını andı ama ne dedi?
Hızlı sür.
Ne yapıyorsun? Hadi törenin ortasında kalkamazsın. Gel otur.
Yanlış anlıyorsun teyze, öyle bir şey yok.
Yanlış anlamıyorum. Gayet iyi anlıyorum.
Senin amacın...
Ben gerçeği söylüyorum.
Ne düşünüyorsam kesinlikle doğru düşünüyorum. Şimdiye kadar düşündüklerim yanlıştı. Komiser bile söyledi. O kişi senmişsin. Pari'ye zarar vermeye çalışan senmişsin.
Nereye gitti bu kız? Hiçbir yerde yok. Evinde bir tören var ama o ortada görünmüyor. Çok saçma. Kim bilir nerede? Ah, ah, ah. Aslında kadın lavaboda dedi. Belki de hala oradadır. <laughs> Neeti burada görünmüyor. Belki şu taraftadır. Hayır, Neeti'nin burada olduğunu sanmıyorum. Bence o aşağıda. Aşağı bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.